Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Kim Kardashian yeni yılda bir magazin dergisinin kapağında yer aldı. Love dergisinin yeni sayısına poz veren Kardashian bu kez oldukça farklı bir imajla hayranlarının karşısına çıktı. Ünlü isim hayatına dair çeşitli açıklamalar yaptığı röportajda iki bin on beş yılında yine adından sıkça söz ettireceğe benziyor. Madonna internet üzerinden büyük bir tepki topladı. Ünlü isim şarkılarının sızmasıyla gündeme gelen Rebel Heart adlı albümünün kapağı için verdiği pozun Martin Luther King, Nelson Mandela versiyonlarını sosyal medyada paylaştı. Madonna bu paylaşımı nedeniyle büyük tepki çekti. Justin Bieber ve Lil Twist yeni bir şarkı için bir araya geldi. Geçtiğimiz yılda aralarında anlaşmazlık haberleri çıksa da Justin Bieber, Lil Twist'in yeni şarkısı Intertwine'da ona eşlik etti. İkilinin bu şarkıları sosyal platformlarda sevenleriyle buluştu. Ariana Grande ve Big Sean'ın ayrıldıkları yönünde çıkan dedikodular asılsız çıktı. Hollywood'un popüler ismi Ariana Grande internet üzerinden paylaştığı fotoğrafla hala beraber olduklarını sergiledi. Ünlü ismin şarkıları iki bin on dört yılında Billboard listesinin en iyi şarkılar listesinde oldukça başarılı bir grafik çizdi. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.